Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün Build oynuyoruz. Build'in Build serisine başlıyoruz. Ee, Build serisinin amacı ne? Build'ler yapmak. Ee, bir sürü yapı oluşturmak yani. Şimdi ilk olarak konu seçtim. Stadyumdan başlayacağız. Oyuna girelim. Gördüğünüz gibi bir sürü map, e, maplerim var. Regular Show, Herobrine Mansion, Clash of Clans, Boeing yedi yüz kırk yedi Ever, e, Olympic gibi, City gibi işte şeyler var. Onları e, başka videolarda gezdirmeyi düşünüyorum. Hani map tanıtımı ve nereden indirdiğimi, nasıl indirdiğimi de size anlatacağım. Şimdi kendi stadyum yazıyor şu gördüğünüz gibi. E, ona ben birazını yapmıştım. E, çünkü bunları tam yapamıyorum ben. Stadyumda ölçülerini tam getiremiyorum. Videoda sıkıcı olur diye yaptım. Ve şimdi girelim. Ve kenardaki şeylere başladım. Büyük bir stadyum yapacağım. O yüzden kenardaki şeyler de olacak. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şöyle büyük bir saha oldu diyebilirim. Şu köşe bayrakları tamam. Şimdi kenardaki şey yapıyorum. Kenardaki şeyi de bitirince artık seyirci yerlerini yapacağız. Yani en zor, en zor yer seyirci yerleri olacak. Ee, ve şeyler olacak. Ee, stada giriş, giriş yerleri, e, soyunma odaları falan. Onlar biraz beni zorlayacak ama e, ben bu zorlukları aşacağım ve stadyumu yapacağım. E, bu, bu map'i paylaşır mıyım emin değilim. E, eğer beğenirseniz e, yorum veya like'larda e, iyi gelirse, yani e, beğendim anlamında yorumlar, paylaşır mısın e, gibi yorumlar gelirse bir Facebook sayfası açıp hemen orada map'i paylaşabilirim. E, map'i paylaşabilirim de siz nasıl indirirsiniz onu onu ben ayarlarım ya. Bulurum bir yerden de. Siz bu videonun altına hani paylaş paylaşma gibi şeyler yazmanıza gerek yok. Çünkü daha stadyum belli değil. Belli olduğunda şey yaparız. Belirlersiniz siz de. Şimdi bunlar kolay tabi. Sorun değil. Bunları böyle kır yap kır yap. Sadece ölçüleri yapamıyorum. O da benim sorunum. Diğer şeylerde zorlanacağım ama. Ee, çok fazla şey yapacağız. Yapı olacak. O yüzden. Bir de büyük olacak ya, onun dışını kaplamak falan. O hiç bana göre değil. O yüzden yanımda Enes de olacak tabii ki. Enes'i de içiyorum. Yani Enes'le birlikte çekmeyi düşünüyorum. Yoksa ben amele gibi burada tek başıma yapamam. Amele sümüğü gibi burada tek başıma bunu yapamam. <laughs> Ee, bu arada bir kanal tanıtımı da yapmış olayım. Ghost Gaming T R, yorumun altına ismini yazar, oradan Ghost Gaming T R'ye abone olabilirsiniz. Ve de Yunus Emre Oyunda, o da yorum, yoruma yazsın. Bir şey yazsın yani, buradayım falan yazsın. Ee, onların da kanalına bakın. On, o kanallarda çok güzel. Hunger Games, yani ben Hunger Games diyorum ama Lifeboat Survival Games demek. Ben Survival Games'i şey, kendi oynadığım Survival modunda şey yapıyorum. Sıkıcı olabilir video, ileri alırsınız. Bu arada like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yani yorumunuz kötü olsa bile ben bunu bir şey yapıyorum. Ee, değerlendiriyorum, ona göre yapacaklarımı yaparım. Siz şimdi, aha ne oldu? Heh. Siz şimdi benim e, ne yapacağımı söyleyin. Deyin işte ki kafe yap, işte otopark yap. Onlar genel şeyler de. E, ayrıca istediğiniz bir şey varsa yaparım. Tabi uygun görürsem. Onları da yaparım. Bundan sonra hangi build yapayım? Hani daha çok var bunun bitmesine. Bayağı bir var. Ama yine de ben ne yapacağımı yani şimdiden kararlaştırmam lazım. Ben olimpik yüzme havuzu diye düşünüyorum ki olimpik yüzme havuzunu yani burada yaşadığım yerde var. Örnek alarak hatta gideceğim de, gidiyorum diyebilirim. Olimpik yüzme havuzunu biliyorum. Ee, işte o yüzden olimpik yüzme havuzunu yapabiliriz. Ve biz bu ben bunları aynı haritaya yapacağım. Aynı harita yapacağım ve olimpiyat oyunları gibi bir şey olacak. Yani olimpiyat oyunları gibi, belki de olimpiyat oyunlarından farklı oyunlar da olabilir. Ama ee, olimpiyat oyunlarından farklı oyunlar da olabilir ama şey olmayacak, olimpiyat olmayacak. Bu arada şurayı ben biraz saçma yaptım. Bir dakika göstereyim. Şimdi burada normalde şöyle gidip şöyle geçmem gerekiyordu. Ama burada bakın şöyle gittim, şöyle geldim. Bakın şurada ha. Buradan böyle geldim geldim şöyle düz gittim. Onu anlamadım. Ben bile yapamadım kendi kendime. Herhalde şurayı kırıp bir şey yapılması gerekiyordu da. Boş ver, şimdi uğraşamam. Kalsın öyle, güzel oldu. Tamam, bu iki tarafı da yaptık ama bir zorlayan yanı daha var. Şey yapacağım. Ee, ne diyebilirim? Of, sesim kötü çıktı. Kalınlaşıyor ya, sesim kötü çıkıyor. Bir de şu iki tarafı yaptık. Tamam, şu, şu köşeyle şu karşı köşeyi yaptık. Bir de şu köşeyle şu köşeyi yapacağız. Orada biraz zorlanacağım. Güzel oluyor aslında ama çimenler biraz kötü duruyor. Hani hep normal çimen olduğu için klasik. Ee, hep kötü duruyor. Onu yapsam mı böyle aydınlık çimen, yani yün, yani aslında. Aydınlık çimen değil. Yün. Şu yünden.
Allah, yünler neredeydi lan? Şuradaydı. Şu yünden yapabilirim. Bakın şu lime wool. Diğerleri çünkü birazcık şey, şu var. Çok kara. O yüzden onunla yapmayacağım. Bu arada ben hangi blokla yapıyordum? Bildirim. Ah bu bildirimler. Ah bu bildirim. Tamam, ben, ben şarkıya başlamayayım. Yoksa devamı gelir. Siz de videoyu kapatırsınız. Yine kasmalar kasmalar. Bu arada bir sürü haritam olduğu için, map yüklediğim için yani. Ee, orada oyunlar da var. Çok güzel şey. Ee, ne o? Wipeout falan var. Wipeout da videosunu çekerim bir şey. Ek video olarak. Dur, bilgilen yok. Aynen aynen ek video. Bilgilendirme videosu diyecektim de. Şu an bilgilendirme videosu yok yani. Çoğu kişi ne yapacağını yapmayacağını biliyor. Ee, bu, bu arada Ghost Gaming T R'ye buradan sesleniyorum. Ghost Gaming T R! Tamam, seslendim. Of, videoyu kapatın. Kapatın videoyu. Ben oynarım, siz kapatın videoyu. Kendi kendime yaptığım espriye kendim bile gülmüyorsam artık. İyi günler, yayınlar, abone olmayı unutmayın diyeceğim de şaka yaptım ha. Espri kötü. Ne derin uykumuz varmış lan. Heh. Rüya gördük galiba. Ayın batmasını gördük rüyada. La bize her yer Ankara. Düm dürü düm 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 dürü düm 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 dürü düm düm düm. Çok sıkıcı. Daha çok kocaman bir şey yapacağız. Düşünsenize ya. Düşünmek bile kötü. Yani ben artık o kadar da büyük yapamayacağım biliyorum. Ee, basit bir stat yaparım. Yani çok da ayrıntıya girmem, sıkılmayın diye. Çok da ayrıntıya girersem artık siz ne biçim sıkılırsınız da. Şurası olmamış. Şu şöyle gidiyor. Çaktırma. Çaktırma. Boş ver, çaktırma. La bize her yer Ankara. Taktım şarkı. Ya ben bundan sıkıldım. Ya da karşıya kadar yapsam mı? Yapsam mı? Hadi yapayım lan.
Da, hadi tamam yapayım hadi hadi. Ya da hadi yapayım yapayım. Tamam yapacağım. Birazcık daha yapayım. Şu karşı tarafın şu dön, dönme yerlerini nasıl yapacağım onun hakkında hiçbir fikrim yok. Ölç, ölçülerini alayım diyeceğim, ölçülerini alamıyorum. Kafadan atayım diyeceğim, atsam bir şeye benzemiyor. Bir boka benzemiyor işte. Artık kafadan sallamayla, ölçüyle kafadan sallayacağım. Hem sallayacağım, hem ölçüyle bir ölçüyle ilgili yapacağım. Hem de bilmiyorum. Süper bir şey. La bizi her yer ya cık, takıldı bir şarkı kafama. Kastı geldi. Tabletimin markasını soran olmamış. Tamam, ben de cevap vermeyeceğim. Yani çok da süper bir tablet diyebilirim aslında. iPad değil. Samsung Galaxy Note on nokta bir. Artık kısası neyse Galaxy Note mu deniyor? Yani a- aynen Samsung diye söylensin Galaxy Note. Kasma. Evet geldik. Kasıyor. Kasmıyor. Kasıyor lan. Kasmıyor lan. Kasıyor. Siktir lan. Sessizlik. Fırtına önce sessizlik. Boom. Piu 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 piu. Piu. Fırtına koptu. Bomba çocuk. Kasma. O kadar harita var ki. Artık kasıyor. Kasıyor. Susadım çeşme. Bu video kısa olabilir arkadaşlar. İlk video olduğu için. Hızlıca gidelim. Bu video ilk video olduğu için kısa olabilir. Bizi her yer Ankara. Bakalım ne kadar uzunlukta oldu. Daha buradan böyle gideceğiz. Döneceğiz de. Stadımız olacak da bitecek de. Vallahi bu haftalarca sürer. Haftada bununla ilgili üç video atsam. Ya örnek belki bir video, belki üç video, belki de iki video. Belki de ek gelir dört video. Kimse bilemez. Yani ben bilirim. Kaç tane atacağımı. Şu an bir programım yok. Video programı. Ona çalışıyorum. Vlog çekeyim mi? Onu da ne diyecektim? Onu da yazarsınız. Şu sırayı da bitireyim. La bize her yer Ankara.
Bu arada L B S G'nin rezilliğini paylaşmıştım. Onun ne olduğunu ben tam anlamadım ya. Videoyu bitirdikten sonra şey, hani ben yine e, ne olacak diye merak ettim, bekledim. Öyle gör, hani öyle gide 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 bir baktım spawn'ın oraya, yani oyuna ilk girdiğiniz yerde, oyun şey server'a ilk yer, girdiğiniz yerde şey düşüyorsunuz böyle. O alana geliyorsunuz. O alanın sınırları içine girdiğiniz gibi düşüyorsunuz, ölüyorsunuz. Eşyalarınız gidiyor. Eşyaları öldükten sonra tekrar alabiliyorsunuz. Giyebiliyorsunuz hatta. Ee, ama kahve koktu. Koku size gelmez. Merak etmeyin. Harbi güzel koktu. Ne diyordum bak, onu da unuttum. Ha işte. Eşyalarınız kalıyor işte, öyle öyle öyle. Yani bunu beklemezdim. Bir de L B S G hayranım. Yani hem biraz rezil olmuş. Yani biraz kötü olmuş o şeyi. Ama bence ben yani biraz da olsa normal karşılıyorum. Çünkü Pocket Edition'da komut bloğu olmadığı halde yaptıkları bu şey, mesela tabelaya basıp da girmek, bloğu deyip de server'a oyuna girmek. Yani bunu anca şeyler yapar, oyunun kurucusu yapar gibime geliyor.